Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere fırında karnabahar tarifi vereceğim. Sizlerin de gördüğü gibi çok sağlıklı, besleyici, doyurucu bir fırın yemeği tarifi vereceğim. Karnabaharı sevmeyenlerin bile bu tariften sonra karnabaharı seveceğinden eminim. Sizleri daha fazla bu güzellikten mahrum bırakmamak için yapım aşamasına geçelim. Önce karnabaharımızı haşlayarak yapmaya başlayalım. Şöyle sizlerin de gördüğü gibi karnabaharı dallara ayırdım. Yıkadım. Üzerine yetecek kadar suyla dolduracağım. Haşlamaya bırakacağım. Karnabaharlarımızın üzerine geçecek kadar suyla doldurdum. Ocağımızı açıyorum. Karnabaharların üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıp haşlamaya bırakacağız. Karnabaharlar çok çabuk haşlanan bir sebze olduğu için kontrollü bir şekilde haşlamamız gerekiyor. Karnabaharlarımızı kontrol ediyoruz haşlanıp haşlanmadığını. Çok fazla haşlamayacağız. Çünkü fırında da işlem göreceği için çok fazla haşlamamıza gerek yok. Şöyle biraz diri kalacak şekilde karnabaharımız hazırdır. Şimdi ben karnabaharı süzeceğim. Daha sonra da sosunu hazırlayacağız. Şöyle kapatıyorum. Karnabaharlarımızı süzdüm. Biraz da soğudu. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Ben malzemeleri hazırladım. Şöyle sosu için burada 1,5 su bardağı süt var. 3 tane yumurta var. Benim yumurtalar küçük olduğu için 3 tane yumurta kullandım. Yumurtalarınız büyük olursa 2 tane de kullanabilirsiniz. 1,5 su bardağı yoğurt var. 1 su bardağından bir parmak eksik un var. Yarım su bardağından biraz fazla zeytinyağı var. Bir tutam doğranmış maydanoz. Bir paket hamur kabartma tozu. Ve burada baharatlarımız var. Tuz, karabiber, kimyon, pul biber. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Sütümüzü alıyoruz. Yumurtayı ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
Unumuzu ve baharatları katmadan karıştıralım. Unumuzu ilave ediyoruz. Baharatları ilave ediyoruz. Burada bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, yeterince tuzumuz var. Böyle karıştıracağız. Topak olmaması gerekiyor sosumuzda. En son doğradığımız maydanozlarımızı ilave ediyoruz. Hazırladığımız sosumuza karnabaharları içine atıyoruz. Karnabahar sevmeyenlerin bile bu tarifle mutlaka denedikten sonra karnabaharı seveceğinden eminim. Çok güzel fırında karnabahar yemeği oluyor veya karnabahar grateni yapmanızı tavsiye ederim. Çok sağlıklı, çok besleyici bir fırın yemeği. Sosladığımız karnabaharları tepsimize şöyle alıyoruz. Bütün karnabaharları soslayacağız arkadaşlar. Daha sonraki aşamada görüşelim. Karnabaharlarımızı sosladım. Fırın tepsisine yerleştirdim. Kalan sosumuzu da üzerine gezdireceğiz şu şekilde. Fırınımı da ayarladım. 190 derecede alt üst ayarda pişireceğiz. Karnabaharlarımız fırında pişmeye hazır. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Daha sonra görüşelim. Karnabaharlarımız üzeri kızardı. Şöyle misler gibi kokuyor. Ben fırında yarım saat kadar pişirdim. Sizin fırından fırına farklılık gösterebilir. Şimdi üzerine kaşar rendesi gezdireceğim.
Börek tadında fırında karnabahar veya karnabahar graten. Harika oldu. Kaşarları karnabaharlarımızın üzerine gezdirdim. Kaşarlarımız eriyene kadar bir 5 dakika kadar fırında yeniden pişireceğim. Fırında karnabaharlarımız pişti. Şöyle misler gibi oldu. Şu görüntüyü görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdiden çok güzel gözüküyor. Özel sosu sayesinde karnabahar sevmeyenlerin bile dilim dilim yiyeceği bir tarif. Kızartma derdi yok. Börek tadında karnabaharın en lezzetli hali. Fırında karnabahar. Et yemeklerinizin yanına yapabilirsiniz. Misler gibi tam bir lezzet bombası. Malzemeleri tam ölçüleriyle açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da görebilirsiniz. Karnabaharlarımızı dilimlere ayıracağız. Börek tadında misler gibi fırında karnabahar yemeği oldu. Ben şimdi kendime bir dilim alacağım. Ben kendime bir dilim aldım. Fırında karnabahar veya karnabahar graten yemeği çok güzel oldu arkadaşlar. Misler gibi. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim tam mevsimiyken. Sağlıklı, besleyici, doyurucu bir fırın yemeği yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Bu güzel tarife yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Hepsini okuyorum. Tek tek geri dönüş yapıyorum sizlere. Sizlere daha fazla video çekebilmem için kanalıma abone olmayı, abone olmak tamamen ücretsizdir. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim.